Anlat bakalım.
İyi ama Karagöz'üm, ben konuşurken yüzüme bakmıyorsun ki. Ben de beni dinlemediğini sanıyorum. O yüzden de canım anlatmak istemiyor.
Seni dinlediğimi göstermek için sana bakmam mı lazım?
Tabii ki Karagöz'üm, ben konuşurken bana bakıp arada bir kafanı sallaman, sözümü kesmemen gerekir.
Anlat Hacı Cavcav. Dinliyorum. Haydi.
Sana gelmek için yola çıkmıştım ki.
Sen... Ya Hacı Cavcav, yarın seninle pikniğe gidelim mi?
Karagöz, sözümü bitirmemi neden engelliyorsun? Daha anlatacaklarım bitmedi ki. Sana beni dinle demiştim. Bir müjde verecektim.
Özür dilerim. Haklısın. Sözünü kesmemeliydim. Dinliyorum. Anlat bakalım.
Buraya gelirken Bakkal Şükrü ile karşılaştım. Bu akşam arkadaşlar ona gidecekmiş. Yemek yiyeceklermiş. Bizi de çağırdı. Gidelim mi?
Olur Hacı Cavcav. Tabii gideriz.
Yıktım perdeyi, eyledim viran. Koşup sahibine haber vereyim hemen.
Efendim, her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Haydi kalın sağlıcakla.